Ne demek reddi miras? Neden reddi miras yapmamız gerekiyor anlamıyorum ki.
Şimdi bu mecburi Hekim Hanım. Reddi miras yapmazsak borç size intikal edecek. Sana, halana, abine, hepinize.
Nedir ki? Ne kadar bu borç? Babamın adı böyle lekeleneceğine ödeyelim gitsin.
Şekerim neyi ödeyeceksin? Milyonlardan bahsediyoruz. Nasıl ödeyeceğiz biz o paraları?
Borç çok büyük. Rahmetli baban yanlış teşebbüslerde bulunmuş. Yanlış işler yapmış. Yanlış işlere girmiş. Reddi mirastan başka çare yok Hekim Hanım.
Sen ne diyorsun Yılmaz? Yılmaz. Yılmaz sen bizi dinlemiyor musun?
Ha, dalmışım kusura bakma hayatım.
Evlat, reddi mirastan bahsediyorduk.
Ha, doğru. En doğru yol o görünüyor.
Babam benim evimde satmış. Babamdan kalan tek ev.
Ne?
Evsiz barksız kaldım. Hiçbir şeyim yok. Nerede kalacağım ben şimdi? Sen de reddi miras yapalım mı yapmayalım mı diye düşünüyorsun.
Tamam hala özür dilerim.
Ben özür dilerim.
Ama ne demek evsiz barksız kaldım? Ben her zaman senin yanındayım. Burası senin evin. Sen üzülme.
Burası da sizin eviniz sayılır Behice Hanım. Üzülmeyin.
Kazamız mübarek olsun emmi.
Ne oldu bacım?
Behice hala kalıcıymış, gitmiyor.
Abo, tadımız tuzumuz kalmayacak desene Nazire.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.